Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Onur. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyun tanıtımıyla karşınızdayım. Arkadaşlar aslında dördüncü videoyu çekmeyecektim ama merak etmeyin, bunu yarın atacağım bu videoyu. Eğer bir sorun çıkmazsa. Neyse, ben oyuna başlıyorum o zaman. Sürekli dizinin bir tane şey oyunu var. Yanlış hatırlamıyorsam bowling oyunu var. Onu çekmeyi düşünüyorum size. Şimdi açarsam eğer açılırsa size göstereceğim. Regular Show. İngilizce bu arada bu program. Yani Türkçe gösteriyor ama İngilizce. Oyunlar İngilizce. Evet. Hadi bu oyunu sizin için oynayacağım. Ha, oyunu büyütebiliyoruz da size büyüterek de göstereyim. Hadi bakalım. Evet. Oyun böyle oynanıyor. Hmm. Hmm. Ya da bir dakika ya. Bu oyunu tanıtmayayım size. Başka neler var? Bunu size oynamıştım. Bunu oynadım size. Acaba bunu mu göstersem? Denesek mi acaba? Başka neler var? He, bu oyun var. Hmm. Başka ne yapabilirim? Bunu da göstermişim değil mi size? Evet. Başka neyi gösterebilirim size? Foster'ın Hayali Dostlar Mekanı var. Hmm. Başka güzel oyunlar var mı? Aslında gizem de çözebilirim ama Sayfa'nın oyunu, bunu oynamış mıydım ya? Cannonbolt'un oyunu var. Hmm. Bunu oynadım. Bunu da sizin için oynamıştım. Bunların çoğunu zaten size oynadım. Bu oyunu da oynamıştım, size çekmiştim. Evet, çoğunu oynadık herhalde.
Çoğunu oynadım. Değil mi? Yani bu ikisini zaten efsane oyundu ya bunlar. Galaktik Şampiyonlar. Hmm. Bir sürü oyunu var da. Başka var ya, aklıma oyun gelmiyor. Bir sürü oyun çıkarmışlar. Hmm. Başka size ne çekebilirim ya? Aslında düşünüyorum da şöyle. Power Rangers var mı? Dur bakayım. Hmm. Hmm. Ne yapsam ya?
Aslında bunu mu şey yapsam size? Dur bakayım iniyor mu? Şunu göstereyim size nasıl oynanacağına dair. Herhalde Scooby-Doo'yla en çok herhalde sandviç yapma oyunu bu. Haydi bakalım. <laughs> Allah'ım ya. Zorlaşacak, bakalım kaç yapacağız. Allah. Ya buna dengede tutacağız. Allah. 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 Allah'ım ya. Hadi sizin için bir kere daha deneyeyim. Denge işi herhalde bu biraz. Güzel. Hadi ikinci bölüm. Bakalım buna ne kadar yapabileceğiz. Yapabildiğimiz kadarını yapalım. Daha şu anda evet üfleyemeyecek durumda değil. Bayağı zor olacak herhalde.
Neyse. Neyse arkadaşlar, oyun böyleydi. Hadi bir de sizin için şey yapayım ya. İnternetten bir test edelim kendimize. Neyle test edebiliriz? Şimdi kolay bir soruyla başlayalım. The Avengers'ın ismi kim sayesinde konulmuştur? Kim koymuştu bu ismi ya? Kaptan Amerika. Yok, Kaptan Marvel koymuş. Resimdeki yaratık hangi ırka aittir? Kree Chitauri. Evet. Kimse öpmedi değil mi repliği kime aittir? Iron Man. Kolay. İlk Avengers filminde ölen S.H.I.E.L.D. ajanı kimdir? Phil Coulson. Avengers Age of Ultron filmi hangi yıl vizyona girmiştir? 2013 yanlış hatırlamıyorsam. Yani 2015'miş. Avengers Age of Ultron filminde Steve Maximum Max, e, Avengers Age of Ultron filminde Steve Maximoff ikizleri ne diye tanımlar? Mutant. Gelişmiş mi? Avengers Age of Ultron filmiyle devam ediyoruz. Filmde ekibin Mjolnir'i kaldırmaya çalıştıkları sıralama nasıldı? Oo, şimdi bu zor soru. Kim kaldırmaya başlamıştı ilk önce? Herhalde sonu biliyorum da. Tony, Rhodey, Clint, Bruce, Steve. İlk kim, Tony kaldırmaya mı çalışmıştı herhalde? Evet. Hatırlamaya çalışıyorum. Tony ile Rhodey herhalde kaldırmaya çalışmıştı. Clint. Ha yok. Clint Tony'ye. Ha. Anladım. Wanda'nın Steve'e gösterdiği göre hangi filmde gerçekleşti? Endgame. Vizyonun yapımına kim katkıda bulunmamıştır? Thor. Clint mi? Allah Allah. Ha, doğru. Infinity War filminin başına Peter kaçak yolcu olarak bindi, uzay gemisinin kapıları kapanırken ne söyler? Yok, tamam. Bunları çok izlemedim. Aşağıdaki sonsuzluk taşı ve bulunduğu yer eşleşmesinden hangisi yanlıştır?
Oo, bunlar çok zor sorularmış ha. Vormir ruh taşı. Yok. Groot Avengers Infinity War boyunca hangi oyun oynamaktadır? Fortnite. Yok, Defenders'mış. Doctor Strange toplam kaç olasılık gördü? Oo, bunu nereden bileyim ben? Thor'un yeni baltası olan Stormbreaker nerede yapıldı? Nidavellir'de herhalde. Evet. Thanos taşları hangi sırayla topladı? Hangi sırayla toplamıştı? Evet, doğru. Güç ilk önce Thor şeye gitmişti çünkü. Asgard'a gitmişti. Güç taşı için. Thanos emeklilik planını hangi gezegende gerçekleştirdi? Şandar. Yok, Garden'mış. Thor'un Fortnite sahnesinde Korg'a hıyar diyen oyuncunun takma adı nedir? Oo, evet. Thanos Wanda'nın saldırısından nasıl kurtuldu? Yaylım ateşi sayesinde, bunu biliyorum. Taşları toplamak için zamanda 2012'ye giden ekipte kimler var? Bir düşünelim. Şimdi Steve'le Clint'le Natasha vardı. Steve Tony, evet, yok. Steve Bruce, Ant-Man, Tony varmış. Ha. Son soru. Avengers Endgame filminin sonunda Morgan Happy'ten ne istedi? Cheeseburger. <laughs> 9. 20 sorudan 9'unu cevaplamışım. Güzel. Başka ne bir de şey yapabilirim? Bir de dizi testlerine bakalım. Ha. Ya benim bildiğim kimler var burada? Bir şuna bakalım. Bu da olmaz. Hmm. Ha bak, bu olabilir. Bunu ben bir ara bakmıştım. Ankara doğumlu oyuncu kimdir? Serenay Sarıkaya mı? Ha, tamam. Taksicilik yaparken keşfedilen oyuncu kimdir? Nejat İşler'di herhalde. Yok, Abdurrahman Yunusoğlu. En iyi kadın oyuncu. Duman grubunun A şarkısını coverlayan oyuncu kimdir? Nejat İşler'miş. Kimdir? ODTÜ. Yok.
Evet. Kimdi ya? Çocuk oyuncu olarak kim başlamıştı? Yok. 3 tanesi olsun. Ne yapalım? Hmm. Aha. Hmm. 3'müş. Evlilik. Hmm. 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 Ha, başka bir şey yok. Ve genel kültür mü yapsak biraz? Bakalım neymiş. Ama IQ'm düşük çıkar herhalde. Dur bakalım. Bir dakika. 8. Bir dakika. Kaç çıkıyor? Şimdi. Hmm, 56 çıkıyor aslında ama niye böyle yaptı? 12 15 daha. Bir dakika.
64 sayısı 2 tabanında nasıl yazılır? Nereden bileyim ben şimdi? Tamam. 3, 6, 12, 24, 32. Otobüste 5 kişi var. Her biri başka 5 kişi otobüse çağırır. Toplam kaç kişi olur? Şimdi 5 kişi var. Oo, 10 herhalde. Evet. 144'ün karekökü kaçtır? İşte bu, ben bunda hiç iyi değilim. Vallahi ya. 144'ün karekökü. Hiç matematikte aram yok. Atacağım o yüzden. 12. Vallahi çıktı. 2 bölü 5 artı 3 bölü 10. Kaç olabilir? Bölü ne demek acaba? 2'den 2, 5'i 2'ye mi bölüyoruz? 7 bölü 10. Vallahi çıktı ha. Vallahi. 9'un küpü kaçtır? İşte bu zor soru. 9'un küpü. 729. Vallahi iyi gidiyoruz ha. Ama bunlar cevaplarımız herhalde. Doğru çıkmıyor herhalde bunlar. 1, 1, 2, 3, 5, 8. 5 ünlem işleminin sonucu kaçtır? 1 saat 45 dakika kaç dakikadır? AQ'm 100, 119. Evet ve pratikmiş. Allah Allah. Cevaplarımı niye göstermedi peki? Dur bakayım. Yapay zeka bilinçaltımı arıyormuş. Düşüncelerini toparlama gerekti. Ne yaparsın? Tamam. İçgüdü ve hayallerim. En çok hangisi? Tamam. Varoluşumun parçası. Dışa vururum, rahatlarım. Hayal kurarken konuşurum.
Zihnin sonsuz bir evren gibi ha. Neyse. Arkadaşlar böyle bir video çekmek istemiştim size. Bu arada şey diyecektim size ya. Dur, ne diyecektim? Bu arada Mafya 1'in oyunu var. Ona belki başlayabilirim. Belli olmaz, oynayabiliriz belki. Neyse arkadaşlar, Poe ve Munro'ya final yaptık bu arada. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Kısa sürdü ama özleyeceğim ikisini de ya. O kadar çok özleyeceğim ki. Gerçekten de. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde bu kadardı. Artık yeni serilerde görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.